Yani Battlefield bilmem internetten aldım, yok açalım.
Ee, şu mu?
Büyük gün geldi he üstad.
Geldi abi geldi.
Bugün o Mike Tyson'ın yanına gidecek. Onu vuracağım. Onu kör bıçakla vuracağım amına.
Gidek abi namus.
Oğlum sen niye sürekli her yerde kamerayla çekiyorsun? Bir dur amına koyayım. Bak yine aynı sessizlik oldu. Oğlum indirsene kamerayı. Kalk tamam hadi kalk gidiyoruz. Yarrak poldu. <laughs> Yürü oğlum yürü. Gidiyoruz. Bugün o Mike Tyson'ı var ya amına koyacağım. Logan Paul'u dövmüş. Logan Paul pardon onu dövmüş. Bugün de ben onu indireceğim. Kandı Trunk Big Boy yürüdü ya. Onun amına koyacağım bugün. O gün bugün amına. Oğlum bence Mike Tyson'ın götüne yarrağı koyabilirim. Ne diyorsun? Tek yumrukta onu indiririm amına kodumunu. Bakalım ziyarete gideceğiz. Ziyarette konuşacağız ama baktım ileri geri yapıyor. Ben onun da amına koyacağım. Ben sana söyleyeyim, indireceğim onu. Bir de boks sahasına çağırmış. Göt olan.
Ondan dayağı yedi. Şimdi bizden ye.
Neredeydi onun mekan? Yukarıda mı kalıyordu?
Sağ tarafta galiba.
Hayır lan solda burası. Mike Tyson'ın götüne yarrağı bir de biz basalım da akıllansın amına kodum. yüz yirmi cebe indirmiş. Bir de bizi ileri geri yapıyor namussuz. Gel bakalım in aşağı. Çek çek beni çek. Götümü başımı çek. İyice bir gözüksün kameralar amına kodumun. Tek yumrukla indireceğiz. Yarraktan yarraktan konuşursa ağzına vururuz yani. <laughs> Bunlar kim abi? Bu cüce kim lan? <laughs> Bu kim abi? Baylar bu büyüyemedi mi?
Buyur.
Tipe bak amına. Kardeşim senin boyun biraz fazla uzun. Sesin çıkmasın, boyun kadar konuş.
Beni sinir etme, buraya gel.
Kardeşim biz zaten Tyson'ın yanına geldik. Tyson buradaymış. Onunla ufak bir röportaj yapacağız. YouTube'a video çekiyoruz bu arada.
Mike! Mike!
Ne oldu amına?
Gel
<laughs> Ananı sikeyim.
Ben Mike'ın menajeriyim.
Mike'ın adamısın kardeşim, hiç sıkıntı yok. Biz kendisiyle bir röportaj yapacaktık. Müsait misiniz acaba?
Gelin aslan gelin. Mike gel Mike.
Canlı yayındayız şu anda bu arada, bilginiz olsun.
Tamam tamam.
<laughs> Mike Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Para vereceksin değil mi? Para para para.
Para vereceğiz ondan yani hiç sıkıntı yok. Yani bizim zaten paramız bol.
Evet tamam.
Biz dünkü maç hakkında konuşmaya geldik. Galiba e, bir mağlup olmuş kendisi fakat gönüllülerin kazananı o. Yani her zaman gönlümüzdesiniz.
elli sekiz yaşına geldik.
Kaç yaşına?
Tabii elli sekiz.
Er.
yirmi sekiz yaşındaki adama da yani bir zahmet.
Siken siken vallahi siken.
<laughs> Televizyonda gözüktüğünüz gibi değilsiniz ama orada bir tık daha küçük gözüküyordunuz.
O televizyon öyle gösteriyor ya. Benim malafat bile otuz beş santim.
Boyunuz
Baksana bana bak, benim bana amına koyayım.
senin senin kadar olabilir, evet, ona inanırım, ondan yana sıkıntı yok.
Benim götümü göstermişler Netflix'te. Bak görüyor musun götümü?
Baksana.
Bu götü de gösterirler ama Mike Bey.
Şşş, ne diyorsun lan?
Bir şey söylemedim.
Kendine çok güveniyorsun galiba sen.
Ya aslında ben size açık söyleyeyim. Şu anda bu arada canlı yayındayız, haberiniz olsun. Bütün herkes sizi izliyor.
Tabii.
Kanalımız var. Kanalımızın da linkini size bırakırız.
Adı ne? Kanalın adı ne?
Taylan.
Titan.
Aynen Titan.
Tamam tamam. Kaç abonem var?
iki. Zaten Mike Bey'le inşallah eğer olur da böyle güzel bir video çıkartabilirsek abone sayımız da artacak, izlenmelerimiz de artacak.
Hı, tamam.
Öyle bir düşüncedeyiz.
Ama
Şöyle söyleyeyim sizlere. Televizyonda belli. Birinciyi vurmuşlar, ikinciyi de ben vurmaya geldim bugün buraya.
<laughs>
Oo, sen ne diyorsun lan?
Hadi.
Gel lan gel ringe gel.
Tamam gel kardeş, gel kardeş.
Ha.
Sen önüme tutamıtı gel bana gel gel.
Kameraman çek. Mike Tyson'ı bir götünden zorlayalım da bütün dünya alem bizi de tanısın. Çık lan. Yarrak kadar boy var, tekmeyi koyacağım, merdivenden yuvarlayacağım.
Tamam ne adını anda göndersin sen.
Zorluyor birader.
<laughs> Ne oluyor? Vay, Mike'ın şey mi bu? Heykeli mi yaptılar?
Gel kardeş gel.
Gelelim kardeşim.
Gel kardeş gel. Gel ben olayım gel.
Baylar yalnız şaka yapmıştık ya.
Hop. Gel oğlum gel gel.
Yok yok bu işin şakası yok Ringe.
Ringe girmeyelim abi. Harbi diyorum şaka yaptık.
Yok bu işin şakası yok.
Konuşma benimle gel gel gel.
Geliyorum kardeşim. Bekle bakalım big boy.
Ha hadi orospu evladı.
Benim çek.
<laughs> Mike Tyson bana orospu evladım dedi abi, ben mi yanlış duydum?
yirmi milyon ha yirmi milyon.
Yeri, hiç sıkıntı yok, yirmi milyon abi. yüz yirmi milyon zaten kaldırmış.
Gel.
Bize versene yazar amına koyayım.
Girme girme ringe girme.
Ne diyorsun lan bunak oros? Hazır mısınız? Seni...
Arkadaşlar üç, iki, bir.
Gel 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 gel. Küçük çık. Ananı sikeyim, bu ne? Lan! Gelsene amına kodum. Hadi hadi.
Aman lan.
Hadi sen oğlum, hadi bu kadar mısın? Hadi hadi Mike.
Mike hadi Mike.
Hadi Mike. Mike'ınızı sikeyim, siz de sikeyim lan. Hadi sene koca olan. Ananı sikeyim.
Hadi koca olan.
Lan amına koyayım.
Ananı sikeyim. Bir tane yakalasam amımıza koyacaksın. Amına.
Sign the contract big.
<laughs> Big boy gel buraya big boy. Amına kodum. Logan senin amına yarrağı verdi, sıra bende. Jake miydi Logan mıydı? İkisi de senin amına koydu. Ananı sikeyim. Amına kodum.
Kodumun oğlu.
Konuşma orospu.
Bana bak bana bak bana bak.
Ma Mike ana bacı katıyor amına koyayım. Goril zıpla! Goril gir! Goril gir!
Çocukları.
Goril gir! Vur! Vur ananı bacını sikeyim lan seni.
Amına kodumun topu ne yapıyorsun?
Seyircileri tek tek sikeyim lan. Konuşmayın lan amına koduklarım. Vur lan, vur orospu çocuğuna vur!
Amına kodumun topu.
Vur! Lan vurun amına koyayım, Mike'a vurun! Ananı sikeyim.
Kodumun gorili.
Ananı sikeyim no.
Lan adama ne yaptın lan? Lan amına koydumun toplarını sizi.
No dur!
Lan amına. Evin güzel sevdiğim.
O iki dakika amına koyayım. Ne diyorum ben ya? Ben nece konuşuyorum? Benim üstümde bıçağım var mı? Aha anda duruyor. Bakayım. İşte şimdi olay çıkacak. İzle. Burası güvenli bölge mi? Kesin mekanlı güvenli bölge yapmışlar.
Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Çok sağ ol kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Güzel.
Bu mekanik sizin mi?
Evet bizim.
Kaça patlar bize bu?
He?
Kaça patlar kardeş?
Ne kaça patlar?
Senin tıllık diyorum, kaça patlar. <laughs> Götünü yiyorsun insan aşağı. İn de sana bir Mike Tyson yumruğu vurayım da öldüreyim seni amına kodum. Gel yumruk yumruğa, götünü yer mi lan çakal? Götü yemiyor amına koyayım, gelmişler racon kesiyorlar. Hadi gel oğlum yumruk yumruğa, erkek erkek derdin ne? Amına! Ananı sikeyim dur. Kolu yok, kolu yok. Maymun, maymun, maymun kolun yok maymun. Maymun, kaçma maymun. Maymun gel buraya. Gel maymun. Maymun, maymun gel buraya maymun. Maymun kaçamazsın yürü. Senin tılına koyacağım. Gel buraya. Er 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 amına kodumunun ha. Kalk ayağa, kalk kalk kalk. GoPro'dayım, kalk ayağa. Silah çekti. Yardım edin. Gelin gelin ne olur yardım edin. Adamın üstünde silah var, ondan bıçakladım. Lütfen bakın yardım edin. Ben öldürüyordu.
Adamın üstünde silah vardı, ondan bıçakladım.
Beyefendi arkanızı döner misiniz?
Dönüyorum, yapmayın. <laughs> Ne oluyor?
Da arayalım, aracı da arayalım arkadaş.
Arabada bir şey yok, adamın üstünde silah var.
Oturun beyefendi. Üstünüzü arıyorum beyefendi.
Tabii ki de. Üstünde silah var onun, beni tehdit etti.
Alın.
Senin o anneni bugün sikeceğim dedi bana.
Onları şu araca.
Oğlum ne oldu bir iki bıçaklamadan dolayı?
Kendinizde misiniz?
Evet.
Tamam, kendindeymiş. Bir hastaneye götürün şurayı.
Abi üstünü arayın, öyle götürün. Benimkini de aradınız.
Yetkili var mı yetkili? Şu arkadaş şakacı da sabahta belli geliyor gidip bize pit atıp duruyor amına kodum var ya.
Tamamdır beyefendi, onu devlette
Benim
Deli etti beni sabahta
halledebilirsiniz.
benim
belli ya.
Devlette halledebilirsiniz onu.
baştan sona GoPro kaydım var. Ben seni ilk defa burada gördüm.
Zaten çıktım desteğe kimse bak.
Beyler siz
Lan konuşma lan çakal. <laughs> Ne oluyor?
Beyler R P F B L.
Fonur benim arkadaşım amına koyayım.
Gerizekalı.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Ya ben Samsun'a burada
Ya bırak şunu ya.
Oğlum direkt
yazıyorum. Çok kalabalık olacak yoksa gel.
şekil şekil çukur yapıyor lan. Oğlum ne yapmış? Mal mısın amına? Bir saniye yemişim konuşacağım.
Malım lan.
Gerizekalı bu ya.
Çık oradan.
Şakacı.
otuz kamuyla uğurladılar amına. Olsun, daha dolu. Şey mevzusu dönecek vardı ya, kapıya dayanıyordu, bağırıyordu, çık lan dışarı orospu çocuğu diye.
Evet, Atilla Mahallesi, tamam.
Şükürler olsun bugünleri de görebildik. Hop. Ananı sikeyim, kilitli. Telefon da yok. E ne yapacak, ne diyecek? Ne olacak şimdi? Nereye gidebiliriz? Oğlum ben bence gideyim gun shop'tan silah, e, bıçak veya sopa bir şeyler alalım. Ondan sonrasında geleyim şu hasımları böyle zınk zınk zınk. Benim editler var ya <laughs> beni benden alıyor. Semih Cenk konseri mi versem bir yerde ya? Benim ses de güzeldir şimdi. Ama ilk önce bir silah çözmem lazım lan Müslüman. Var ananı sikeyim. Yine tekrardan bir cam şişemizi alalım. Bir tane de telefon alalım. Bize lazım olacak çünkü şimdi. Şu C G'mizi bir alalım. Akşamleyin belki hamama da giderik, çıkışta bir güzel kafaları. Kolay gelsin. Ne yapıyor bunlar am?
Kaskımızı takalım arkadaşlar, kaskımızı.
Yarran başına şapkayı da taksana.
Ne diyorsun kanka?
Sen ne diyorsun kanka, devam et. Jandarma değil gelmiş, jandarma arabası çalmış bizi jandarmalık gibi. Kimliğini göstersene. Gel gel. Bak izle. Kimliğini göstersene.
Bitireceğim gel.
Göster. Am. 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 Amına!
Dur.
Amına! Ah!
Bir bunu aldım.
<laughs> Ne oluyor?
Yemem.
Fake jandarma. Ş- şakacı. Adam şakacı, yardım edin. Ne yapıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? İlla beş x uyarı mı verdirelim? Jandarma sana diyorum, buraya bak.
Sessiz ol.
Sen yarraydın, sana altı x uyarı on günde ban geliyor, haberin olsun. Elim kelepçeli, tedavi olamıyorum. Açın ne olur.
Olabiliyorsunuz beyefendi.
Abi yemin ederim ki olamıyorum.
Olamıyor çünkü yakınlaştırmadınız çünkü.
Ben bekle açtım sanırım.
Tamam, quit'i de koydum. <laughs> Ama quit'i banned diye yazdım. Yani ben quit attım ama orada çıktığım değil. Banlanmışım gibi gözüküyor şu an orada. Kafa rahat birader. Göz altında değil, göz önündeyiz. Sağır olsanız duyacaksınız, kör olsanız göreceksiniz. Er Sadece. Oğlum iki dakikadan az laf söyledim lan, öyle bombastik bir şeydi o amına koyayım var ya, benden de böyle şeyler çıkabiliyor ya, ben inanamıyorum ya. Polis sesleri de geliyor bir yerden de, aha bunların konvoyu var. Er o ne lan, eski bir mi amına? Kanka düzgün kullan şu arabayı ya.
Ben gözükük kolay adam amına koyduğum adam bize vuruyor ya.
Kim vuruyor size?
Bu beyaz araba.
Seni de onu da sikeyim o zaman. <laughs> İlla diyorlar raconsal emaneti çek. Gel bizden artık kim kimi sik. kırk cam aldım, bir sikime yaradı yok. Bundan sonra sopa alacağım. Emanet hazır. Sopa da sunucuda klavye gibi amına. Yani direkt klavye çekiyor eline. Aç bakayım şunu. Devam et, devam et. Yarra. Oğlum birilerini yakalayamıyoruz ki tenhada. Herkes var ya güvenli yerlere kaçıyor.
Ah! Ananı sikeyim. Çok özür kanka, ne yaptın amına? Arabayı vurduk amına, götüne gireyim ya. Tutanak mı tutsak, ne yapsak?
Dağıtın burayı, dağıtın burayı, dağıtın burayı.
Kaza yaptık, tutanak tutacağız orospu evladı, anlamıyor musun?
Sikerim ya.
Hadi gel amına kodum gel. Yarrak başına bak ya. Kardeşim biz bunun fotoğrafını çekelim, karakola gideceğiz. <laughs> Gel. Buyur kardeşim.
Kaçma buraya gel amına soktum.
Ne yapıyorsun lan? Bırak adamı lan! Bırak! Adamı bırak! Adamı bırak lan. Amına kodum he. Amına kodum he. Amına kodum. Adamı bırak dedik deme sana.
Sakın öyle bir şey yapayım deme.
Nasıl bir şey yapayım deme? Adamı vururken iyiydi amına koyayım.
Amına kodum sana ne lan, kendi aramızda husumetimiz var. Sen ne karışıyorsun?
Abi yapamazsınız, yapamazsınız. Hard roleplay diyorum size.
Lan oğlum bak sikerim.
Tamam sik abi, beni götürüyorum seni hastaneye, sıkıntı yok. Şunu nasıl soyabiliriz amına koyayım? Ne oldu?
Hastane götürüyor mu bir? Hastane götürüyor mu iki? Hastane götürüyor mu üç?
Sebep? Bak. Bak quit dedi bak. Bak amına koyayım <laughs> bak. Quit'i koydu gitti. Adam da haklı. Ben olsam ben de silah kaptırmam. Bu ne lan? Er! <laughs> Ananı sikeyim. Yavaş dursana dolmuşçu.
Ne yap?
Elini ayağını. Aa kardeşim. Sen... O, dur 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 dur. Dolmuşçu al bizi dolmuşçu. Bas kardeşim. Dolmuşçu aç kapıları aç oğlum.
Şu galeri alsana ya.
Dolmuşçu aç. Ya kardeşim açsana, hastaneye gideceğiz ya.
Yok, ikinci galeri, ikinci galeri, ikinci galeri.
Görmüyorsun ya.
Abla.
Kardeşim sana zahmet şuradan iki tane orospu evladı alır mısın? <laughs> Dolmuş abi sana zahmet iki tane orospu evladı abi.
Koy torpidoya.
<laughs> Koy torpido. Dolmuş abi ehliyetsiz mi yapıyorsun bu işi? Babandan mı çaldın arabayı abi?
Babamdan çaldım, babamdan.
Abi baban şimdi görürse bizi sikeyek ha.
Bir şey olmaz.
Senin var ya kafan harbi bir milyon amına. Ne oluyor abi, bu ses ne? Abi bu ses ne? Ya kapatsana şunu amına.
Harbi anlamadım.
Ya siktir oğlum gidin am. Güzel arabaymış ha.
Satayım sana.
Ne kadar ha?
bir milyon iki yüz elliye Gel telefon almaya götüreyim.
Telefonun varsa alayım. Üst, üstüme verecek misin direkt?
Ne?
Üstüme verir misin direkt?
Şey oğlum direkt direkt diyeceğim, oradan alacaksın.
Ha, tamam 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 uygundur ustam. Sana zahmet bir telefon alalım. Çok teşekkür ederim bu arada, iyi ki varsın.
Rica ederim.
Dur ben hemen telefon alıp geleyim. Telefon almış R P. Geldim. Sattım mı abi sen onu, sat. Amına kodum he. Amına kodum. Utanmıyorsunuz mu lan milleti dolandırmaya? Amına koduklarım he. Milleti dolandırıyorsunuz he. Çakal çukal. Ne oldu ama? Özür dilerim lütfen beni affet. Baba sana ne olmuş öyle baba? Ölmüşler. Sana ne olmuş öyle? Kalk lan ayağa, sen böyle bu duruma düşmezdin. Ne olur namusuma kalk ayağa ya. Ya ne olur kalk. <laughs> Ölmüşler. <laughs> Hadi devam et lan. Yarram bir daha da milleti dolandırmayın amına. Arabayı aç. Yoksa seni götten zorlarım şu an burada. Ağzına kırırımı veririm. Aç şu arabayı. Aç şu arabayı. Ne oldu? Of. Açıyor musun açmıyor musun ha? Açıyor musun açmıyor musun? Yavaş yavaş. Yarram suratına doğru gelecek. Son tur. Ör, aldın ağzına oğlum. <laughs> Of yat saksı aynen öyle. İleri geri ileri. <laughs> Ne oldu bana amına? Oğlum kalk. Ayağa kalk. Ha bu kadar ya. Ne oldu az önce am? Hop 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 hop. Kardeşim. Reisim arabam satılık ya. Araban satılık mı ya?
Gel satılık gel atla.
Kaça veriyorsun? Bu adam.
Ayarlarız bir şey be.
Çok güzel olur vallahi, çok sevinirim. Kaç diyorsun arabaya acaba?
Ne kadar verirsin?
Yani benim toplamda şu an nakit olarak üstünde bir milyon yüz kırk altı bin var.
Tamam dur ayarlarız ya.
<laughs> Yarra yedik. Bu adam oğlum yeni fark ettim. Yarra yedik, kökleyecek bizi.
Hocam ayarlarız.
Abi ne güzel sopa bıçağımız vardı amına koyduklarım onu aldılar ya.
Valla.
Vallahi. Ne yapacak abi, ne olucu?
Mekaniğe gelsenize.
<laughs> Ananı sikeyim. Yarra yedik. Ne olucu abi?
Hallet. He?
Ne olucu?
Ne ne olucu ne amına koyayım? Nasıl konuş?
<laughs> Antepliyim de abi ben, kusura bakma.
Ha, sıkıntı yok. Mekanik gelin.
Yıllar aşkımıza gölge düşürdü. Sen Leyla ben Mecnun. İneyim mi abi? İneyim abi.
Kaç diyorsun abi şimdi sen buna? Amına. Amına kodum. Amına kodum ha. <laughs> Yattır aşağı. Ne oldu oğlum? Ne olucu? Ne olucu? Şimdi ne olucu? Yarrağı yedik kaç. Dur lan dur. Ananı sikeyim. Arkadaşları geldi. Şimdi buraya pustuk. Seni yine bekliyoruz. <laughs> Ne oldu? Gelecek o diğeri. Var ya şu an az önce ölen büyük ihtimal klavye falan parçaladı. Biri geldi. Birini gördüm. Abi arkadaşını söylüyorum, bekle, özür dilerim ya. <laughs> Bunun arkadaşı da mı gitti lan? Aha içeride. Bak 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 bak. Abi burada birini bayılttılar da sizin arkadaşmış galiba.
Hı.
Sana sesleniyor. Bak şurada. Arabanın orada. Bayılmış. Açlıktan mı artık neden bilmiyorum. Ne oldu ona amına koyayım? Getirdim abi, getirdim. Getirdim. Sen de abi onu...
Kafana vuracak. Kafana vuracak kafana.
Amına kodum ha. Kalk ayağa kalk. Kalk amına kodum kalk. Kalk. Sürünme lan yerde.
Anons geç anons.
Geç lan amına kodum. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya, kaçmayın amına kodum. Ne oluyor? <laughs> Amına korum lan. Yeter lan, hasta ettiniz adamı. Sizle mi uğraşacağız biz? Yere atladı ya çocuk bir an. Şuna da söyleyeyim. Abi, abi sizin arkadaşı bayılttılar abi. Arkadaşı bayılttılar. Arkadaşı bayılttılar. Arkadaşı bayılttılar orada. Adam bayılttılar amına kodum.